Merhaba arkadaşlar, KPSS DAYI YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir defterle karşınızdayız. Ders çalışma takip defteri arkadaşlar. Yani gün gün takip defteri olacak bu. Günleri böldük. Planlamanızı ona göre yaparsınız diye. Arkadaşlar KPSS, YKS, LGS hangisine çalışıyorsanız çalışın bu defteri indirebilirsiniz ve hepinize uygundur arkadaşlar. Hemen defterimizi tanıtmaya başlayalım. Kapağımız bu şekilde arkadaşlar. Kaynaklar bölümü bu şekilde. Konu anlatımı, soru bankası, denemelerin kaynaklarınızı yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar burası bizim reklam sayfamız. Her zaman olduğu gibi bizi YouTube kanalımızdan, Telegram kanalımızdan ve Instagram kanalımızdan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar birinci hafta. Bu hafta bitirilecek konular arkadaşlar. Buraya yazıyorsunuz. Buraya günün tarihini yazabilirsiniz. Bu hafta bitirilecek konuları yazıyorsunuz. Çözülecek kaynakları yazıyorsunuz. Ders dışı yapılacak işleri de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu haftaya mesela bu hafta işte pazartesi günü kursum var. Cumartesi günü başka bir yere gitmeniz gerekiyorsa hepsini planlı bir şekilde yazabilirsiniz. Hemen arkadaşlar buraya pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü çözeceğiniz soruları, çalışacağınız konuları yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar burada saat saat belirledik arkadaşlar. Saat saat de hangi saatte ne yapacağınızı yazabilirsiniz. Boş bıraktık. Onu KPSS, YKS, LGS öğrencileri herkes kendi saat dilimlerini oluşturup kendine göre oluşturabilir. Çok güzel bir defter arkadaşlar. Mutlaka indirmelisiniz. KPSS DAYI YouTube kanalına abone olan herkes bunu ücretsiz bir şekilde indirebiliyor arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Herkes kendi çıktısını ister renkli ister renksiz alabilir. Lütfen arkadaşlar çıktı aldığınız zaman bize Telegram'dan ya da Instagram'dan bize gönderiniz arkadaşlar. Defterimiz salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye gidiyor. Ondan sonra ikinci hafta yine haftayı doldurduk. Üçüncü hafta, dördüncü hafta, beşinci hafta, altıncı hafta, yedinci hafta arkadaşlar, sekizinci hafta, dokuzuncu hafta, 10. hafta arkadaşlar. 10 hafta yaptık. Siz bunu iki sefer çıktı alırsınız. 20 hafta olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz defteri hazırlarken çok memnun kaldık. Çok sevdik defterimizi. İnşallah siz de seversiniz. Eğer memnun kaldıysanız arkadaşlar lütfen yorumda belirtiniz. Biz de mutlu olalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki defterde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.